Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? Son Bilgiler kanalımızda hoş bulduk sizleri. Bugün de yeni bir aşk videosuyla yine karşınızdayız. Ünlü oyuncularımızın göz okşayan fotoğraflarını sizler için paylaşıyoruz. Ünlü oyuncularımız Erkan Meriç ve Hazal Subaşı bugün de sizlere yepyeni fotoğraflarını sundular arkadaşlar. Həmin fotoğrafları sizler için paylaştık. Buyurun izleyin. Umarız ki sizler de şu güzel görüntülerden çok memnun kalacaksınız. Evet arkadaşlar, Adını Sen Koy dizisinin iki güzel aşığı Erkan Meriç ve Hazal Subaşı sizler için. Buyurun izleyin. Hoşça kalın, iyi sağlıkla kalın. Bir sonraki videomuzda mutlaka görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorum ve fikirlerinizi yazmayı lütfen unutmayın.